Gördüğünüz ürünlerde hiç böyle kültür balıkçılığıyla alakalı hiçbir şey yok. İnanılmaz bir ürün.
Kefal balığından elde edilen havyar bu.
Evet.
Nasıl elde ediliyor?
Şu gördüğünüz ürün bir balıktan elde edilen üründür. Bu böyle çift olarak gelir. Bunun üzerindeki kılcal damarlardaki kanları böyle çay kaşığı ile defalarca temizlenir. Hiç kan kalmaması gerekir.
Ha.
Şöyle ışığa tuttuğunuz zaman bunun cam gibi olması gerekiyor. Bunun gibi olması gerekiyor böyle.
Evet.
Güzel temizlendikten sonra kristal tuza yatırılır bu.
Hı hı.
Kristal tuzda büyüklüğüne göre bir buçuk saatle bir saat kırk beş dakika arasında durdurulur. Çok aşırı durursa çok tuzlu olur.
Hı hı.
E, yenmeyecek duruma gelir. Bunu artık bizim personelimiz o kadar eğitimli bu konuda. Tuzdan çıkarıldıktan sonra tekrar yıkanır. Krom tezgahlar üzerinde sergiye alınır. Bu şekilde kurutulduktan sonra vakumlamaya geçtik. Eskiden vakumlama da yoktu.
Hı hı.
Onun için çok israf olabiliyordu ama artık şimdi hiçbiri israf olmuyor bakın. İtalyanların beş on bin dolar olan siyah boncuk boncuk böyle siyah Mersin balığından elde edilen havyarları vardır.
Hı hı.
Fiyatları düşünün artık beş bin dolar gibi. Ama biz de bunları bin T L, bin beş yüz T L arasında kendi ülke insanımıza sunabiliyoruz. Çok önemli. O kadar büyük özellikleri var ki yani Alzheimer hastalığından, beyin hücrelerini yenilemesinden, bu besinden ziyade ilaç olarak kullanılması gerekiyor bunun.
Bunun fiyatı ne oluyor mesela? Şöyle bir paket.
Ya şu bu iki yüz gramlık iki yüz elli T L.
iki yüz elli T L.
iki yüz elli T L, evet, bunlar da yüz T L.
Hı hı.
O kadar çok faydası var ki yani bayanların maske yapımından tutun, Alzheimer hastalığını önlemesi, beyin hücrelerini yenilemesi saymakla tükenemeyecek bir, evet tabii tabii ki tabii ki.
Protein kaynağı değil mi? Hı hı.
Bunun bu şu çiftin bir tanesini bir yediğiniz zaman yirmi dört saat hiçbir şey yemeseniz onun proteini size yeter.
Nasıl tüketiyoruz?
Ha, şimdi kullanımı tabii çok önemli bu. Tamamen kuru olduğu zaman bu şekilde yenir.
Böyle ısırarak.
Biraz yumuşak olduğu zaman ağır gelebilir. Hafif biz, biz bunu şöyle çatalı yanından çakarız. Ateşte veya ızgarada hafif bir gezdirerek kullanılabilir. Asıl önemli olan bu, dünyada bunu ilk gerçekleştiren biziz.
Hı hı.
Bu e, nasıl kullanılır? Mesela spagettide, salatalarda, özellikle bebeler için çok önemli. Bebeler için.
Çocuklar için.
İlk ağır gelebilir. Bunu bebelerin yiyeceği her şeye, salatasından tutun, yoğurdundan tutun, makarnasından tutun, her şeyde kullanılabilir bu.
Ağır bir gıda aynı zamanda değil mi? Kontrollü kullanmak gerekiyor.
E tabii çok kullan.
Bir makarna yaparsak ne kadar kullanmamız lazım? Bir çorba kaşığı mı? İki, bir çorba kaşığı yeterlidir.
Bir çorba kaşığı, evet bir çorba kaşığı serperek kullanılabilir.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ee, üretiminiz, birliğiniz e, daim olsun.
Sağ olun.
Kolay gelsin, hoşça kalın.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.